Haydi çıkarın kabaklarınızı. Şöyle güzel, pratik, serin serin bir yemek yapacağız bugün. Zeytinyağlı harika bir kabak tarifi hazırlıyorum sizler için. Kabaklarımı temizliyorum. Sonrasında küçük küçük doğrayacağım. Şu büyüklükte hepsini doğrayacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen eğer beni yeni fark ettiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni tariflerimden bu şekilde haberdar olabilirsiniz. Şimdi yine aynı şekilde domates ve soğan doğrayacağım. Ben onları da doğrayıp hazırlayayım. Görüşmek üzere. Soğanlarımı tavşan dişi dedikleri şekilde doğruyorum küçük küçük. Rahatsızlık duymuyorsanız eğer tabii ki daha da büyük doğrayabilirsiniz. Zeytinyağında soğanlarımı kavuracağım. Sarımsaksız yemek düşünemiyorum. Sarımsak ben eğer söylemediysem mutlaka unutmuşumdur. Lütfen açıklamalar bölümünde okuyun arkadaşlar. Ben her tarifimin ayrıntılı olarak açıklamalar bölümüne yazıyorum. Şimdi sarımsakları da soğanla beraber üç kaşık zeytinyağında kavurup geliyorum hemen. Bu arada domateslerim köy domatesi. Bilmem sesini duyuyor musunuz soğanlarım ocakta kavrulurken. Ben domateslerimi hazırlıyorum. Soğan ve sarımsağım diyelim. İsteyen kabuklarını soyabilir tabii ki domatesin. Ben soymayı tercih etmiyorum. Sağlıklı köy domatesimden tam anlamıyla faydalanmalıyım çünkü. Ve sarımsağım kavruldu. Biraz kendinden geçtiler. Şimdi domatesimi ilave ediyorum ve birlikte yine kavuruyorum. Bu aşamada biber varsa ilave edebilirsiniz, taze biber, ama ben sevmiyorum. Kabağa taze biberi yakıştırmıyorum. Şimdi domateslerimi de kavurduktan sonra üzerine doğradığım kabakları ilave edeceğim. Karabiber ilave ettim ve kabaklarımı üzerine verip kavurmaya götürüyorum şimdi hep birlikte. Bakın bu şekilde kabaklarım pişmeye yaklaşınca İsteyen acı biber de ilave edebilir. Ben şimdi diğer hazırlıklarıma geçiyorum. Buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Lütfen beni takip etmeyi unutmayın. Şimdi kabağım ve diğer sebzelerim kavruluyor ocakta. Ben iki tane yumurta kırdım, iki kişi olduğumuz için. Biraz tuz veriyorum yumurtama. Güzelce çırpıyorum. Tenceremin kapağı kapalı. Burada çok önemli bir püf noktası var. Yumurtayı kabağım hafif piştikten sonra üzerine dökeceğim. Tıpkı omlet yapar gibi. Fakat hiç karıştırmayacağım. O dakikadan itibaren tenceremi hiç karıştırmayacağım arkadaşlar. Yumurta kendi buharıyla, tencerenin kapağıyla pişecek ve sonra göreceksiniz dereotunu çok sever kabak. Harika bir zeytinyağlı alternatifimiz olacak. Son derece pratik. Yumurta sevmeyenler isterseniz yumurtasız yapın. Ama bu şekilde kabak kavurması deriz. E, taze soğan ve maydanoz topladım biraz. Dereotum yoktu. Aslında dereotu çok yakışır. Şöyle yumurtamı da üzerine gezdiriyorum ve tenceremin kapağını kapatıp kesinlikle hiç karıştırmadan kendi buharıyla pişiriyorum. Evet, ocaktan aldım yumurtalarım da. Bakın hiç karıştırmadım. Kapaktan akan buharıyla bu şekilde piştiler. Adeta kabaklı menemen yaptık. Hazırladığım taze soğanı ve maydanozu şart değil, İsteyen yapabilir. Şöyle ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Yemeğimiz hazır. Sunumda görüşmek üzere diyorum. Bahçede bir iki dal dereotu koydum. En azından kokusu yeter diye düşündüm. Şöyle bir de dereotu atayım içerisine. İster meze sofralarınızda, isterseniz kahvaltıda, ister ikindi çayında aile ve arkadaşlarınızla yapabileceğiniz çok pratik zeytinyağlı bir lezzet verdim bugün sizlere. Umarım memnun kalırsınız. Bu tarifi istediğiniz sebzeyle de yapabileceğinizi hatırlatmak istiyorum. Yeni tariflerde görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça ve dost kalın.